Şimdi ilk soru Zümra'nın. Bir gün Ayşe annesiyle birlikte marketten dönüyormuş. Hemen yuvarlak içine alalım. Evet. Ayşe annesine bir an evvel eve dönüp tabletiyle internette oyun oynamak istediğini söylemiş.
Ö.
İkinci satır.
Yani ikinci satır.
İkinci satır Ö. Aynen öyle. Tabletiyle doğru. Siz de kağıtlarınızda işaretleyin. Harun sıra sende. Annesi Ayşe'ye daha ileride bir çocuk parkı olduğunu ve isterse orada oyun oynayabileceğini söyleyince Ayşe hemen kabul etmiş. Parka gitmişler. Ayşe doya doya oynamış. O,
O. O üçüncü satır.
o üçüncü satır doğru. Dördüncüyü Zeynep şimdi cevaplayabilir misin?
Ne öğretmenim?
Tamam, okuyorum. Parktan sonra eve dönerlerken de yolu biraz uzatıp yakındaki ormanın içinden geçmişler. Bolca oksijen alıp uzun uzun sohbet etmişler. Sence dördüncü cümlenin resmi hangisi?
Evet. Dördüncü cümle. Hı. Hangi? Heh, tamam doğru.
Dördüncü satır.
Dördüncü satır.
Hangi harf? Hangi?
Dördüncü satır Ö sütunu.
Aynen öyle. Dördüncü satır Ö sütunu, yani ormana gitmişler. Eve döndüklerinde Ayşe biraz yorgunmuş ama çok mutluymuş. Evet, eve dönmüşler. Ayşe çok mutluymuş ve yorgunmuş. Hangi resim?
Em, O ve beşinci satır.
Beşinci satır ve o. Harikasınız. Çok güzel. İşaretle onu da. Tamamdır. Süper.